Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan da, onun kadroları da, aziz milletimiz de ancak hakkın önünde diz çöker. Kimse otuz Mart'ta da AK Parti'ye ders vermeye kalkmasın. İnşallah otuz Mart'ta milletimiz onlara ders verecek. Milli iradeye karşı bunun önünde kimse duramaz. İnşallah otuz Mart'ta bütün Türkiye gülecek, Safranbolu gülecek. Biz başkanımızın projelerinin arkasında biz varız. Başkanımızın projelerini sizden daha önce biz takip edeceğiz. Onun takipçisi biz olacağız. El ele, gönül gönüle bir beş yıl daha Safranbolu'yu inşallah dünden çok daha güzel, yarım kalmış işlere devam ettirmek için inşallah Safranbolu hemşerilerimiz Necdet Aksoy'a bir şans daha verecekler. Ve ona diyecekler ki evet, yarım kaldığın işlere devam et. Arkanızda Safranbolu var diyeceksiniz. Evet, Sayın Başbakanımız iki bin yediden bu yana Karabük'e gelmedi. Kendisinden istirham ettik. Sayın Başbakanım, Karabük sizi özledi. Artık Karabük'e gelin dedik. İnşallah yirmi altı Aralık'ta Sayın Başbakanımız Karabük'e geliyor. Sizlerle buluşmaya geliyor. Karabük, Karabük kendi Sayın Başbakanımızı öyle bir karşılayalım ki Türkiye'den ses versin, dünyadan ses versin. İşte Karabük, işte Başbakan, işte Recep Tayyip Erdoğan diyelim. Onun için yirmi altı Mart'ta bütün hemşerilerimizi, Safranbolu hemşerilerimizi Sayın Başbakanımızı karşılamaya davet ediyoruz. Ve ona gür sesimizle şu cevabı vereceğiz. Meydanlarda diyeceğiz ki Sayın Başbakanım, otuz Mart'ta Karabük Sizin arkanızda olduğunu sandıkları tıka basa oylarıyla doldurmak suretiyle gösterecek. İnşallah yirmi altı Mart'ta bütün Safranbolu hemşerilerimizi, Sayın Başbakanımızı Karabük'te karşılamaya davet ediyorum. Yine inşallah otuz Mart akşamı Safranbolu'da bu caddede zafer turunu atmak için sizleri Necdet Aksoy kardeşimizi desteklemeye davet ediyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Milletvekilimize konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Evet, o büyük an geldi sevgili Safranbolular. Safranbolu'nun elli yılına damga vurmak için, Safranbolu'nun geleceğini imar etmek için sizlerle el ele, gönül gönüle AK Parti Safranbolu Belediye Başkan Adayı Necdet Aksoy'u iki bin on dört iki bin on dokuz çalışma planını açıklamak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Değerli Safranbolu'nun güzide insanları, değerli hemşehrilerim, ablalarım, teyzelerim, abilerim, hepiniz iki bin on dört iki bin on dokuz yılları arası Safranbolu Belediye'mizin icraat takvimini açıklayacağımız programımıza hoş geldiniz diyor, saygıyla selamlıyorum. Çok değerli hemşehrilerim, biz iki bin dokuz yılında da benzeri bir program yapmış ve bu programda Safranbolu'ya neler yapacağımızı sizlere benzeri bir toplantıyla anlatmış idik. Bu toplantıda kısaca Safranbolu'nun beş yılında çağdaş belediyecilik anlayışımızı ve Safranbolu'nun bugün yaşayan insanını dünyanın neresinde iyi bir belediyecilik var ise onunla buluşturacağımızı söylemiş idik. Değerli hemşehrilerim, iki bin dokuz yılında Safranbolu ile ilgili olarak öncelikle havası temiz, yolları temiz, parkları temiz, kısacası tertemiz bir şehir vaat etmiş idim. Şimdi geldiğimiz noktada bu vaatlerimizi gerçekleştirmiş olmanın onuru, gururu ve sevinciyle sizlerin huzurundayım. yedi gün yirmi dört saat Safranbolu'nun emrinde, Safranbolu'nun geleceği ve Safranbolu'nun inşası için çalışan ekibimle beraber Safranbolu'nun bugünün insanının ihtiyaç duyduğu bütün belediyecilik faaliyetlerini gerçekleştirmiş olmanın büyük mutluluğunu yaşıyorum. İşte gerçekleştirdiğimiz projelerin kısa bir özetini sizlere takdim edeceğim. iki bin dokuz yılında göreve başlar iken bugünün Safranbolu'sunu modern bir kent yapacağımızı, geçmişimize saygı duyarak geleceğimizi adımlayacağımızı söylemiş idik. İşte geleceğimizin başlangıç adımları yaptığımız projelerimiz. Misak-ı Milli Meydanı projesi. Toplam on bin kişinin bir konser olarak dinleyebileceği büyüklükteki bir alanı Safranbolu'muza modern bir anlayış ile sunduk. Proje içerisinde kuru havuz, yeraltı kulisleri ve proje içerisinde çevre düzenlemeleri mevcut. Yine Safranbolu için modern asfalt tesisini kurarak asfaltlama çalışmalarımızın temelini başlattık. Üst görüntülerden bakıyorsunuz. Acaba bu kent gerçekten Safranbolu mu diye. İçinde gezerken bu güzelliğin çok farkına varamıyoruz. Ama işte yaptığımız çalışmalarla Kıranköy tam iki yüz yirmi bin ton asfaltı beş yılda Safranbolu yollarına serdik. Yine bunun yanında kaldırım çalışmalarıyla, peyzaj uygulamalarıyla ve aydınlatma çalışmalarıyla Safranbolu artık İstanbul'dan, Ankara'dan ya da dünyanın gelişmiş ülkelerinden farksız bir kent haline geldi.
Yine Safranbolu'muzda peyzaj uygulamalarına, bahçelendirmeye, çiçeklendirmeye büyük önem vererek beş yılda iki yüz bin çiçek, yedi bin altı yüz elli bahçe bitkisi, dört bin beş yüz kırk fidanı Safranbolu sokaklarıyla, caddeleriyle, parkları ve bahçeleriyle buluşturduk. Söz verdik ve başardık. Safranbolu'da yüzme havuzunu tamamlayarak yaz spor okullarıyla çocuklarımıza yüzmeyi öğretmeye başladık. Yine bunun yanında Safranbolu'muzda havuz başı keyfini, havuz başında düğün yapma keyfini hemşehrilerimize buluşturduk. Safranbolu'da bulunan amatör spor kulüplerinin antrenman yapabilmeleri ve maçlarını oynayabilmeleri için modern bir suni çim sahayı halkımızın hizmetine sunduk. Safranbolu'da kentin hemen ve yakınlarında Merkez Parkı faaliyete geçirdik. beş bin altı yüz metrekare alanındaki park düzenlememiz kentin meydanını açtı. Artık Safranbolu nefes alıyor. Çok yakında Safranbolu'muzda daha büyük bir projeyi gerçekleştireceğiz. on dokuz Mart'ta inşallah Kent Parkı halkımızın hizmetine sunacağız. Toplamda yirmi bin metrekare büyüklüğünde, içinde bin beş yüz metrekare havuzu olan, suni buz paten pisti olan, kaykay pistleri olan, oyun grupları olan Merkez Park, Kent Park on dokuz Mart'ta hizmete girecek. Kentin hemen girişinde yer alan Kent Park, Safranbolu'ların yeni buluşma noktası olacak.
iki yüz altmış metrekare büyüklüğünde olan kafeterya Safranbolu'da geleneksel lezzetleri sunacak. Yine bunun yanında elli adet konsept park yaptık Safranbolu'da. Bu parkların her birinde spor alanı, çocuk oyun grupları ve yine basketbol, voleybol büyüklüğüne göre halı sahaları yaptık.
Hakkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların umutu ışığı, mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep.
Yaptığımız parklar gerek yeşil alanı ile gerek oyun alanları ile modern bir görünüm arz etmektedir. En küçüğü bir buçuk dekar büyüklüğünde olan parklarımızda mutlaka oyun gruplarını ve spor alanlarını parkın içerisine yerleştirdik.
Her zaman sözünün eri, çıktığı yoldan dönmedi geri. Kararlı davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan.
Bu parkları yaparken çocuklarımızı bilgisayarın başından kaldırıp gerçek spor yapmalarını, yani sanal alemde top oynamaları değil, gerçek alemde spor yapmalarını temin etmek istedik.